Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yay burçları ile devam ediyorum. Yay burcunun aklındaki kişi şu an yay burcuna karşı ne hissediyor? Onunla ilgili ne düşünüyor ve olası yakın gelecekte ona karşı eylemleri ne olacak veya bir adım atacak mı ayrı olanlar için buna bakacağız. Evet, hazırsanız başlıyorum fakat başlamadan önce kanalım yeni. Eğer memnun kalırsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız gerçekten beni çok memnun edersiniz. Çünkü sizin desteklerinize ihtiyacım var. Başlıyorum. Unutmayın ki bu kolektife hitap eden bir açılımdır. Dileyen özel danışmanlık da alabilir. Özel danışmanlık için yoruma özel danışmanlık istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Yorum yazanların altına kişisel bilgilerimi vereceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet. Yay burcunun aklındaki kişi Yay burcuna karşı ne hissediyor? Hisler nelerdir? Hemen bakalım. Şöyle kartlarımı karıştırıyorum. Yay burcuna karşı ne hissediyor? Hisler. Yay burcunun aklındaki kişi ne düşünüyor? Düşüncelerinde neler var? Ve 20-27 Mart arasında eylemleri neler olacak? Şöyle. Hemen açalım. Evet. Yorumuma başlıyorum. Şöyle kamerayı biraz şöyle yapalım. Evet. Şimdi tılsım dörtlüsüyle açtık hisler kısmında. Aklınızdaki kişi kendi konfor alanına düşkün bir insan. Kendi konfor alanından çıkmak istemeyen, elindekileri sıkı sıkıya bağlı ve hani şöyle söyleyebiliriz. Maddi hırsları da olabilir. Maddi anlamda da biraz parasına düşkün olabilir. Sizin hakkınızda ise hani bu genel karakter özelliği olabilir. Aynı zamanda eğer aranızda bir haberleşme yoksa haberleşme isteği de var bu insanın. Bakın bunu şöyle yorumlayabilirim. Sizi kaybetmekten korkuyor. Fakat bu yönünü maskeliyor. Yalan söylüyor bu konuda. Hani çevresine olsun, size olsun bu konuyu maskeliyor. Yalan söylüyor etrafa. Mesela aslında sizi özlüyordur, sizi seviyordur. Ama çevresindekilere diyordur ki yok ya ben onu çoktan unuttum bile.
Böyle de olabilir. Normalde kendi konfor alanından çıkmak istemeyen bir insan, hani kolay kolay birine gidemeyen bir insan da olabilir. Fakat hislerinde eğer aranızda haberleşme yoksa sizinle haberleşme isteği de çok muhtemel bir derecede var. Çünkü değnek sekizlisi direkt haberleşmenin kartıdır. Yani şöyle toparlayacak olursak, sizi aslında kaybetmek istemiyor fakat bu yönünü size göstermiyor, bu yönünü maskeliyor, yalan söylüyor ve sizinle haberleşme isteğinin de yüksek olduğu bir hafta bu hafta. Ya şu konfor alanından bahsettiğim, hani kolay kolay kimseye gitmeyen, kendi alanında kendini güvende hisseden bir insan bu insan. Böyle de olabilir. Hisler kısmında bunlardı. Düşünceler kısmına baktığımda şimdi bitmiş bir şeyin arkasından bir hayal kırıklığı ve üzüntü yaşamış. Eğer bu kişi sizin ex partnerinizse ilişkinizin bitmesine üzülmüş olabilir. Dediğimiz gibi burada maskeliyor fakat hani çok belli etmeyebilir bunu ama üzülmüş, hayal kırıklığına uğramış, bir yenilgiye uğrama hali, kaybettiklerinin arkasından bakma hali var. Ve sizi merak ettiğini görüyorum arkadaşlar. Sizi merak ediyor. Sizin hakkınızda bilgi topluyor olabilir. Ortak arkadaşlarınız varsa oraya soruyordur. Eğer yoksa sizi sosyal medyadan stalklama gibi bir durumu da olabilir. Joker kartının yanına Azize kartının vermesi bize bunu gösterir. Joker kartı merak kartıdır, keşif kartıdır. Azize kartı ise bilginin kartıdır. Yani sizin hakkınızda bilgi toplama olarak yorumlayabiliriz sevgili yay burçları. Eylem kısmına baktığımız zaman şu an dengede kalıyor, akışa uyuyor. Mantığıyla duygularına dengede oturtmaya çalışıyor. Daha çok akışta kalmaya çalışıyor. Evet, sizinle mutlu bir son istiyor. Tamamlanıyor sizinle, tamamlandığını hissediyor. Mutlu bir son, mutlu bir birliktelik istiyor sizinle. Fakat bunun için içindeki gücü toplaması gerekiyor. Bakın güç kartı geldi. Güç kartı aslanların kartı. Yani aklınızdaki kişi aslan burcu da olabilir. Hani bir ihtimal, tabii herkesin değil. İçindeki gücü toplamaya çalışıyor arkadaşlar. Şu an bunu görüyorum. Hani burada haberleşme kartı çıktı ya. Bunun için belki de şu an yeterince cesareti yok. Çünkü konfor alanında mutlu hissediyor kendisini. Yeniliklere pek açık da olmayabilir. Bunun için içindeki gücü bulması gerekiyor. İçindeki gücü toplamaya çalışıyor. Dengede kalmaya çalışıyor. Akışta kalmaya çalışıyor ve sizinle tamamlandığını hissediyor. Tamamlanmış ve mutlu bir son istiyor arkadaşlar. 20 ve 27 Mart arasında bunları öngörüyorum. Toparlamak gerekirse hisler kısmını zaten iyice anlattım. Düşünceler kısmında hayal kırıklığı çektiğini, Joker kartı ve Azize kartıyla sizi merak ettiğini söyledim. Sizin hakkınızda bilgi toplamaya çalıştığını söyledim.
Eylem kısmında da arkadaşlar gördüğünüz gibi içindeki gücü toplamaya çalışan, daha çok dengede durmaya çalışan ve sizinle tamamlanmış mutlu bir son isteyen bir karakter görüyorum sevgili yay burçları. Açılımım bu şekildeydi. Umarım sizlere uymuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz tekrar söylüyorum bunu. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yaparsanız da beni çok çok memnun edersiniz. Sizlerin desteğiyle büyüyeceğime inanıyorum. Sizlerin tabii ki desteğine ihtiyacım var. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgilerimle.